MAKSİAD Derneği olarak iki bin yirmi iki MAKSİAD makine sektörünün bir e, kampını gerçekleştiriyoruz Afyonkarahisar'da. Burada Akrones Otel'de. Sektörümüzün makina, makine ve makine ekipmanları üreten tüm üyelerimiz bu kampımıza davet ettik. Ve yaklaşık bu otelde yüz on oda e, katılım sağladık. Ve yaklaşık burada da iki yüz elli üç yüz civarında da e, bay bayan katılımcılarımız, üyelerimiz, misafirlerimiz var. Tabii bu üç gün içerisinde burada, üç gün buradayız. Cuma, cumartesi, pazar. Bu üç gün içerisindeki programlarımız tamamı dolu. Ee, çok az bir kaplıca, e, biraz istirahat saatlerimiz var. O yüzden mesela akşam son zamanlardaki olan enerji maliyetlerinin yükselmesiyle ilgili G E S, G E S projelerini, işte çatı üzerlerine yapılan G E S'lerle ilgili sunumlar yaptırdık. Bu kişiler, bu işlerin uzmanlarıyla e, arkadaşlarımız sunumlar yaptı. Yine tabii ondan sonra e, Denizli Milletvekilimiz Şahin Tin katıldı ve bununla ilgili de işte e, enerji maliyetleri, benzin, mazot son zamanlardaki e, artışlarınla ilgili bilgilendirmeler yaptı. Tabii e, ham madde fiyatlarının sürekli yükselişte olması, bunlarla ilgili bilgiler alış, bilgi alışverişinde bulunduk. Tabii yine biz e, burada buluşmamızın ana gaye sebebi sektörümüze daha iyi katkı sağlamak, ülkemize daha iyi ihracat yapabilmek ülkemiz açısından, makine sektörünü dünyaya ve ülkemize daha iyi tanıtmak, aynı zamanda da MAKSİAD Derneğimizin üyelerini hem aileleriyle birlikte burada buluşturup bunların birbirlerinin kaynaşmasını sağlıyoruz. Dostlukların pekişmesini sağlıyoruz. Daha güzel birlikte işler yapmamızı sağlıyoruz. Ee, güzel bir program oluyor. Bugün ikinci günümüz ve bugün de ekonomi ve finansla ilgili, sanal paralarla ilgili e, sunumlarımız olacak.